Hamıza salam dostlar, mən Hüseyin.
Səşan.
Ben de varsın.
Bugün dostlar Minecraft Macarası Chapter 4 evet ki çıktı dostlar ve Chapter 4'ü diyersiniz ki niye bu kadar tez çıktı? Ona göre dostlar mən sizə 3. bölümün oynanış videosunda dedim ki dostlar 3 ile 4'ü beraberce elədim. Yəni 3 ile 4 beraberce çıxacaqlar deyirdim ama ikisinden birden çıxartmayayım dedim. 4. bölümü 20 dekabrda, 20 dekabr ne? 20 noyabrda çıxardım dedim ve 20 noyabrın axşam vaxtı dostlar, axşam axşam çəkilib bildiyin. Amma səhərə qədər çatdıraraq dostlar, onu da deyim sizə. Neyse dostlar, Minecraft Macarası ve başqa serilerin də videolarını gözləyirsinizsə dostlar, serilerin devamlarını gözləyirsinizsə dostlar, like atıp abone olmayı da çatmayın. Neyse dostlar, çox da uzatmayaq. İndi 3, 2, 1 başlayaq.
Ne?
Salam.
Teşekkürler. Yani Wither neden yok oldu biliyor musunuz?
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar.
Ve şuna.
Sen o içindeki olası.
Dostlar, dostlar.
Baxın, ulduz. Və mənə bunu
Ama bunların hepsi senin suçun. Neden oldu onu dinledin?
Dostlar,
amma bunun qarşılığında buna bax Fishman. Görmürsən?
dostlar.
Wither'ın ulduzunu aldım. Sən bir başa düş. Və bir dəqiqə bu nota baxın. Bu meşəyə gələrkən iki dəfə düşün Steve. Çox da güldüm.
Aa, ben.
Al şunu.
Dostlar, dostlar, bura gelmemelisiniz.
Chapter 4.
Hey!
Başla Fishman. Uyda konlar manlar var. Bir dəqiqə bunları mən alım. Keş bu meşəyə gəlməsəydim. Buraya gəlmək heç yaxşı olmadı amma hamı buna inanmadı. Bax, hekayəyə bağlı bilgilər var. Dostlar, gördüyünüz üzere. Oy! Salam Hans, nətərsən?
Kanın tadı biraz iğrenç gibi.
Ay Hans, bəs sizə qanın dadını dadırsan. Uşaqkən də bax belə eləyirdin.
Dostlar bir de uşaq.
Və bu meşə niyə?
Dostlar bir de uşaqken Hans şey eləyirdi, qan içir.
Va bir də meşə çox qəşəng deyil amma axşam axşam.
Ha, hadi, hadi lan oradan.
Əvvəllər qanın içəndə deyirdi ki, çox dadlıdır.
Ve ben nereden?
Lan qaçın. Qaçın lan. Uy o insan iskeletleri. Bunlar oy.
Qaçın, qaçın, qaçın.
Elimi tutun.
Lan.
Hemen
Lan senin. Lan senin. Öldü be.
Dostlar, dostlar, size bir tane hediyem var.
Aha. Burada bir tane not var.
Ben dostlar size bir tane hediyem var. Bunu açın.
Yox gözlə, bu meşəyə gələn ölər. Biz çox tərəfdən, mən cəhənnəmdən belə çıxmışam.
Alın.
Hadi size.
Dostlar alın bir tane.
Ana, totem sağ ol.
Hey, zombi. Al sen de bir tane istiyorsansa. Totem.
Hmm.
Lazım olar.
Hey, hey zombi. Level pişman sana teşekkürler.
Buraya gelmeli miydik? Bir de dostlar, ben buraları, buradaki şeyleri okumuram ki.
Pişman benden özür istedi.
Çok da uzatmayayım sizi deyirəm. Olsa siz videoyu dayandıra dayandıra baxarsınızsa oxuyarsınız bunları.
Hə. Hə.
Bəli, bu meşədə heç bir şey yox.
Pişman benden özür diledi.
Neyse mən bir dənə müştərim var.
Gələnlər buradan, gələnlər buralardan çıxmadı.
Mən gələcəm.
Neyse. Oh.
Pişman benden özür istedi dostum. Merak etme, ben burayı koruyacağım.
Neyse, sen onda buranı koru, ben gideyim.
Bu.
Lan, lan, ulan siz koskoca kraliçesiz.
<laughs>
Siz mən hələ də qorxudunuz.
Neyse, ben buraya birisi gelecekmiş.
Kraliçe, sizdə niyə kaka var, bug oldu deyəsən sizdə.
Ben koruyacağım, merak etme.
Dostlar, birazcık kraliçede bəzi buglar oluşmuş olabilir, özür dilerim.
Ne oldu?
Neyse.
Neyse, buyurun kraliçe.
Aa!
Hı?
Lan.
Ne oldu?
Ben deyəsə kaçayım. Aa, kutup ayısı var.
Oh yok, oh yok. Yok yok yok. Aa!
Ya.
Eyvah. Kaç. Kim?
Bana ne kurtardı? Neyse.
Bunlar kim be?
Ha?
Aa.
Niye? Oh.
Oh be. Gittik.
Kaç kaç kaç.
Gel buraya seni. Seni evden alacağım.
Kapat.
Ana.
Lan. Kraliçe deme. Kraliçe deme.
Oğlum.
Bayan sandık.
Oğlum.
Oha. Lan. Lan. Haşatı.
Hey, oğlumu gördün mü?
Ay.
Yok.
Yok. Şalter tap.
Ben gördüm.
Onsa taptım belə.
Oo, burada ölen birileri var. Demek ki burası Pale Garden'mış. Bunu öğrenmiş olduk. Ama mənə nə verdi? Pişmiş toyuq. Neyse yiyeyim ya. Acı olmayak. Yenileme iksiri.
Benim eşyalarım gitti.
Ha?
Hey Steve, sen benim eşyalarımı gördün mü?
Yok, görmedim təəssüf ki.
Ha, benim eşyalarım onsuz da gitti ya.
Gelin, gelin abi, gelsin, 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 gelsin. Ben burada yol açtım.
Yaxşı, burası hardan qaçacağıq?
Oradasın ne? Ha. Ben de
Ha, yine mi kılıcı? Dın dın. Oh, yeah. Oh. Oh. Ve bum bara bum.
Lan ne la o?
Doktor gel.
Ha.
Ay. Kömeğim. Ah,
Oh.
çok güzel.
Sen dostum, senden özür istiyorum.
Şu tarafı. Ha, sağ ol. Buraya da bunu koyak ya. Ben artık lazım değil ki bu.
Salam.
Aa, sen fişmen.
Salam. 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 Ben pişman değilim ki.
Ha, yok, o birisine fişmen dedim.
Hey.
He, gel fişmen de. Lan.
Ha, bu kimdi? Ha,
Gel buraya.
Oy.
gel, gel buraya.
Ha?
Ölmüştüm az kala.
Ben geleceğim daha sonra.
Şimdi sana bir tane bir şey göstereceğim.
Bunu yanıma koyayım.
Ben dans etmeyi çok seviyorum. Ona göre sana bunu göstereceğim.
Hı. Göster de bir ton işim var.
Ne bileyim. Yok yok yok.
Aa, abi.
Bunu göstermeyecektim. Başka bir şeyi göstereceğim.
Ya tez oldu abi. Bir işim var. İşim gücüm.
Aslında ben buydum. Ben.
Bayan sandık mı?
Abi selam.
Salamlar.
O kişi nerede?
Şimdi dans etmek zamanı.
O kişiyi gördün mü?
Belə de tez ol. Bayan sandık işimiz var. Bir ton işimiz var. Görmüyorsun sen.
Görersen bana haber vermeyi unutma.
Tamam.
Ya gördük be.
Bir dostum, eğer o gözünde pençe izi olan kişiyi görürsen beni haber ver.
Yaxşı.
Red Zombie sen niye danışığın değişik?
Oha.
Bu daha düzgünce Uğraşmaya geldim de özle.
Git sen anaokuluna biraz bir şeyler öğren.
Sus be.
Tamam ya, tamam, şaka şaka yaptım. Şakaları hiçbir şey de anlamıyorlar ya.
Oh. Gel buraya. Senin olası.
Lan!
Benimle olmadığını mı sanıyorsun?
Lan git lan şuradan.
Ay, yardım edin. Korkuyorum.
Ah!
Lan git lan şuradan. Lan o notu vereceğim az daha.
Yardım et. Benim çok az canım var.
Lan hadi lan. Gel kızım ama. Güzel. Lan.
Gel buraya.
Çabuk.
Be. Lan. Yani
Yine mi ya? Steve. Ay yok. Çok pis yere geldik.
bir saniye dostlar, bir saniye daha alacağım.
Hı? Ahırımız indi kurtardı. Steve bunu oku. Bunu oku.
Ben okudum aslında, okudum, yerine koyabilirsin.
Tamam.
Sana şüphe.
Bu nerede be? Oha, o heykel ne ha? Qəribə bir heykel.
Oo, bu çok...
Neyse, bence yolumuza devam edelim de bunu inşallah hiç kimse bırakmaz ha. Bir de ben mi bıraksam?
Hayır.
Seni.
Yaxşı, bırakmayacağım. Axı o doktora güven. Doktora...
Aa.
Lan. Lan sen doktora niye geldin lan? Abi tamam. Sandık aç. Bayan sandık aç.
Ha, ha, ha. Çok az canım var.
Çekeceğim. Uzaktan uzaktan mızrakla vuraram ben.
Steve tez ol. Oha, ne kadar uzun bir yer bu.
Hoppana hoppana geçsen. Tez ol tez ol tez ol tez ol tez ol.
Hoppala hoppala gitmeye çalışıram. Tez gidemiyorum. Aa,
Gel al. Artık ahıra geldik.
Git. Git. Aa.
Hı?
Gidemiyorum ha. Heh.
Hı hı. Aha. Ah.
Deyəsən o kötü adamla birazcık döyüşə girəcək kimi.
Biliyor musun?
Hı.
Steve.
Hı.
Artık mənim əslində sonum bitti.
Niye?
Çünkü bir kalbim kaldı. Ve səninlə vedalaşmam lazım.
Bu. Bunu neden yaptın?
Hayır.
Neden onu yok etmeyi tercih ettin?
Hadi. Bye bye.
Allah'ım o hep bizim başımıza bela açıyorsun.
Hı? Ölüm. Oh biliyorum ya.
Yeter.
Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Aa!
Lan.
Aa!
Lan deliye çevrildi. Üzr istəyirəm Fişmən. Deyəsən burada kapışma başlayır.
Yeter.
Evet. Her şey bitti, qurtardı. Ama Fişmən düşmənimiz oldu.
Maalesef bir yok oldu.
Hə dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dördüncü bölümü necə tapdınız? Necə idi? Xoşunuza gəldi mi? Yorumlarda yazın. Ve gördüğünüz üzere dostlar, Miss Bayan Sandık artık yok. Krallık, Kraliçe hardadır onu bilmirik. Fishman'la artık dost deyilik. Düşmənimiz oldu təəssüf ki. Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşürük ve bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Boom.